Merhaba çocuklar. Evet, bugünkü dersimiz Türkçe Soru Bankası kitabımızın 79. sayfasını açıyoruz. Test 31'den okuduğunu anlama bölümüyle devam ediyoruz. Evet. Yaşlı kadın ve çocuk. Bir kış mevsiminin en soğuk günlerinden biriymiş. Yaşlı kadın pencereden kar yağışını seyrediyormuş. Buzların üzerinde yalın ayak, düşe kalka evine su taşıyan bir çocuk görmüş. Yaşlı kadın çocuğun durumuna çok üzülmüş. Eskiden kalan bir çift botu alarak dışarıya çıkmış. Çocuğun ayağına giydirmiş. Aradan aylar, yıllar geçmiş. Yaşlı kadın daha da yaşlanmış. Günlerden bir gün kadının kapısı çalmış. Kadın kapıyı açtığında kimseyi görememiş. Fakat kapının önünde bir torba varmış. Torbayı almış, titreyen elleriyle açmış. Torbanın içinde birçok altın, bir çift bot ve bir kağıt parçası çıkmış. Kadın botları tanımış. Kağıt parçasındaki yazıyı okumaya başlamış. Kağıtta, "Soğuk bir kış gününde çıplak ayaklarıma giydirdiğin o botları hiç unutmadım. Sana borcumu ödemeye çalışıyorum," yazıyormuş. Yaşlı kadın çok duygulanmış. Evet, ilk 7 soruyu metne göre cevaplandıracağız. Birinci soruda diyor ki, yaşlı kadın kar yağışını nereden seyrediyormuş? A. Pencereden, B. Balkondan, C. Kapının önünden. Evet, birinci sorunun cevabı A şıkkı olacak. Kadın pencereden seyrediyormuş. İkinci soruda diyor ki, yaşlı kadın pencereden bakarken dikkatini kim çekmiş? Su taşıyan çocuk, yağan kar, ağaçtaki kuşlar. İkinci sorunun cevabı da A şıkkı, yani su taşıyan çocuk olacak. Geliyoruz üçüncü soruya. Evet, üçüncü soruda yaşlı kadın çocuğun durumuna neden üzülmüş diye soruyor. Engelli olduğu için, yalın ayak olduğu için, küçük çocuk olduğu için. Üçüncü sorunun cevabı B şıkkı, yalın ayak olduğu için. Dördüncü sorudayız. Yaşlı kadın bir çift botu kimin ayağına giydirmiş? Komşunun, yalın ayak çocuğun, fakir akrabasının, tabii ki B şıkkı yalın ayak çocuğun olacak. Beşinci soru. Yaşlı kadın kapıyı açtığında kapının önünde ne görmüş? Ayakkabı, para, torba. Beşinci sorunun cevabı C şıkkı, yani torba olacak çocuklar. Altıncı soruya bakıyoruz. Yaşlı kadının kapısının önüne torbayı kim bırakmış? A. Yalın ayaklı çocuk olacak.
7. sorudan devam ediyoruz. Çocuk torbayı neden bırakmış? A. Borcunu ödemek için, B. Kadına üzüldüğü için, C. Kadını sevdiği için. Tabii ki A şıkkı borcunu ödemek için. 8. soru. Aşağıdaki cümle öğrencilerden hangisinin cümlesi olumsuz cümledir? Olumsuz cümle neydi? Yapılan işin gerçekleşmediği cümlelerdi. Haydi koşalım, olumlu bir cümle. Top oynadık, yorulduk, olumlu bir cümle. Bugün top oynamak istemiyorum cümlesi C şıkkı olumsuz bir cümledir. 9. soru. Yukarıdaki cümlelerden hangisinde renk belirten bir sözcük yoktur? Beyaz güvercin uçtu derken güvercinin beyaz olduğundan bahsediyor. Var. Sarı araba takla attı derken arabanın sarı olduğundan bahsediyor. Orada da var. Yaşlı kadın ağlıyordu derken kadının yaşlı olduğundan bahsediyor. Renkten bahsetmediği için 9. sorunun cevabı B şıkkı olacak. Evet, geçiyoruz şimdi 32. teste. Evet, ağaçlarımız diye bir dörtlük var. İlk 3 soruyu yukarıdaki şiire göre cevaplayınız demiş. Ağaçlarımız. Ağaçlar da insanlar gibi seveni olur, sevmeyeni. Keserseniz ağlarlar, tıpkı insanlar gibi. Ağaçlar ne zaman ağlıyormuş? Kesilince, çiçek açınca, meyve verince. A şıkkı kesilince olacak. İkinci soruda yukarıdaki şiirin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? İnsanları sevmeliyiz, ağaçları sevmeliyiz, hayvanları sevmeliyiz. Tabii ki ikinci sorunun cevabı B şıkkı. İnsanları değil, hayvanları da değil, ağaçları sevmeliyiz. Şiirin ana duygusu bu çocuklar. Üçüncü soruya bakıyoruz. Okuduğunuz şiirin konusu nedir? Ağaçlar, çiçekler, insanlar. Üçüncü sorunun cevabı A şıkkı, ağaçlar olacak. Evet, dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soruda demiş ki, Serap'ın cümlesindeki üçüncü sözcüğünün kısaltılarak yazılışı aşağı yazılışlarından hangisi doğrudur? Şimdi üçüncü sınıfa geçtim derken 3 yanında nokta var. Biz sıra bildiren sayılarda ne söylemiştik? Yanına nokta koyduğumuzda bir sayının sıra bildirir ve ıncı inci eklerini alarak okuruz. Yani üçüncünün yazılışı budur. Evet. 3 yanına nokta koymuş B şıkkında ve tekrar üncü yazmış, yanlış. 3 yanına üncü yazmış, o da yanlış. Kesme işaretiyle ayırması gerekiyordu. Ama A şıkkında üçüncü doğru.
Beşinci soruya bakıyoruz. Bahçemizdeki ağaca serçeler kondu cümlesinde birden fazla varlığı bildiren sözcük hangisidir? Evet. Beşinci soruda diyor ki birden fazla varlığı bildiren varlık dediği şey çoğul eki alıp almadığını söylüyor yani bize. Bahçemizdeki kelimesinde bir çoğul eki yok. Ağaca kelimesinde de yok. Serçeler dediğinde serçelerin birden fazla serçe olduğunu anlıyoruz. Yani birden fazla varlığı bildiren sözcük B şıkkı serçeler olacak. Altıncı soru. Öğretmenin açıklamasına göre bağa girerken ayakkabımın bağları çözüldü cümlesindeki eş sesli sözcük hangisidir? Bağa girerken ayakkabımın bağları çözüldü. Eş sesli sözcükler için ne söyledik? Yazılışları aynı fakat anlamları farklı olan kelimelerdi. Evet, burada ayakkabı kelimesi eş sesli değildir. Yani iki tane anlama gelmiyor. Çözüldü kelimesi de aynı şekilde iki anlama gelmiyor. Ama bağ derken yani çocuğun burada söylediği bağ, pardon öğretmenin burada söylediği bağa girerken dediği üzüm bağlarından bahsediyor. Buradaki bağ. Ayakkabımın bağları derken de ayakkabısının ipliklerinden bahsediyor. Buradaki bağ da bu. Bakın yazılışları aynı. İkisinde de bağ ve bağ var. Fakat anlamları farklı. O yüzden eş sesli sözcük olan C seçeneğidir. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Yedinci soruda yukarıdaki cümlelerden hangisi olumsuz cümledir? Gerçekleşmemiş cümleyi arayacağız. Ormanları koruyalım. Olumlu bir cümle. Hayvanları avlamayalım. Olumsuz bir cümle. Ağaç dikelim. Olumlu bir cümle. Olumsuz olan cümle C şıkkıdır. Yani hayvanları avlamayalım olacak. Sekizinci soru. Yukarıdaki sözcüklerden kurallı bir cümle oluşturduğumuzda nasıl bir sıralama elde etmiş oluruz? Karışık olarak sıradan okuyorum. Sevgiyle, bekçiyle korunur değil orman. Evet, sanırım başta orman olacak. Orman, yani B şıkkı ve C şıkkı, A şıkkı gitti. Orman bekçiyle değil, sevgiyle korunur. Evet, doğru şık bu. Cümlenin kurallı cümle oluşu nasıl? Orman bekçiyle değil, sevgiyle korunur olacak çocuklar. Yani B şıkkı.
9. soruya geçiyoruz. Serkan'ın cümlesindeki noktalı yere hangisi yazılamaz? Nokta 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 keserken hiç yüreğiniz sızlamadı mı diye soru sormuş. Meyveleri keserken hiç yüreğiniz sızlamadı mı? Tabii ki olmaz. Hayvanları keserken hiç yüreğiniz sızlamadı mı? Olur. Ağaçları keserken hiç yüreğiniz sızlamadı mı? Olur. Yazılmayacak olan şey 9. soru A şıkkı. 10. sorudayız. Faruk aşağıdaki sorulardan hangisine cevap vermiş olabilir? Özel isimlerin baş harfleri her zaman büyük yazılır. A şıkkına bakıyoruz. Nokta nerede kullanılır? Hayır değil. Hangi sözcüklerin baş harfi her zaman büyük yazılır? İşte bu. Faruk hangi sözcüklerin baş harfi her zaman büyük yazılır sorusunun cevabını vermiş bize. 11. sorudayız. Yukarıdaki uyarı levhasını gördüğümüzde aşağıdakilerden hangisini yapmamalıyız? Tabii ki ateş yakmamalıyız olacak çocuklar. Yani 11. soru B şıkkı. Kazandığın kadar harca cümlesi hangi atasözünün açıklaması olabilir? Ayağını yorganına göre uzat, damlaya damlaya göl olur, işleyen demir pas tutmaz. Ayağını yorganına uzat demek, ne kadar para kazanıyorsan o kadar harcamalısın atasözünün anlamı olacak. 12. sorunun cevabı A şıkkı. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste yazım kurallarını tekrar edeceğiz. Yazım kurallarıyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.